Herkese merhaba, ben Melisa. Bugün sizinle Riordan evreninin ikinci videosunu çekeceğiz. İlk videosunu buradan çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Percy Jackson ve Olimposlular serisinin bir yorum videosuydu ilk videosu. Riordan evreninin ikinci serisi, Percy Jackson ve Olimposlular serisinin devamı niteliğinde olan ikinci seride Olimpos Kahramanları serisi. Kitaplarını şöyle göstereyim. 5 tane ana kitabı var. Türkçe'ye çevrilmiş bir tane de ara kitabı var. Bugün bu kitaplardan bahsedeceğiz. Olimpos Kahramanları serisinin kitapları ilk videodaki Percy Jackson Olimposlar serisinden spoiler içeriyor. Çünkü o serinin devamı niteliğinde olan bir seri. Bu yüzden önce o kitapları okuyup o videoyu izlemenizi öneririm. Ondan sonra buraya gelip bu kitaplar hakkındaki yorumlarımı izleyebilirsiniz. Öncelikle Olimpos Kahramanları serisinin kitaplarını göstermek istiyorum. Toplam 5 tane kitabımız var. İlk kitap Kayıp Kahraman, İkincisi Neptün'ün Oğlu, üçüncüsü Athena'nın İşareti ki bu kitap çok ağlatır. Dördüncüsü Hades'in Evi ki benim serideki favori kitabım kesinlikle ama kesinlikle budur. Beşinci ve son kitapta Olimpos'un Kanı. Dediğim gibi bir de ara kitap olarak bir kitabımız var. O da Melez Günlükleri. Şu an bu ciltli baskısı yok. Ciltli baskı olarak satılmıyor. Kağıt kapak olarak satılıyor. Ben bunu ikinci elden almıştım. Percy Jackson Olimposlar serisinin son kitabı olan Son Olimposlu kitabının sonunda büyük bir savaş olmuştu. Ve o savaşın sonunda Melezler bir rahat nefes almıştı. Ama bu seride o rahat aldıkları nefes onların boğazında kalıyor ve tekrar yeni bir maceraya atılıyorlar. Olimpos Kahramanları serisinin ilk kitabında biz Jason isimli yeni bir melezle tanışıyoruz. Jason hafızasını kaybetmiş bir şekilde uyanıyor, gözlerini açıyor, kim olduğunu, geçmişinin ne olduğunu, geçmişte neler yaşadığını asla hatırlamıyor ve etrafındaki insanların da kimler olduğunu bilmiyor. Bu yüzden biz hem onun kendisini bulmasını, onun kim olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz, hem etrafındaki insanların kim olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Hem de bir şekilde yolu Melez kampına düşüyor. Melez kampındaki insanlarla olan o ilişkilerini okumaya başlıyoruz. Aynı zamanda bu kitapta çok büyük bir sorunumuz var. Percy Jackson kayıp. Percy Jackson Olimposlar serisinin dediğim gibi sonunda gayet normal bir şekilde bitmişti. Savaşı atlatmıştık vesaire ama ondan sonra devam eden süreçte bu kitapta Jason hafızasını yitirmiş, evet, ama bir yandan da bizim için çok daha büyük bir mevzu var. Percy Jackson kayıp ve nerede olduğunu kimse bilmiyor. Hem serinin birinci kitabında hem de serinin ikinci kitabında bizim diğer bir önceki seriden tanıdığımız melezlerin yanında farklı melezlerle de tanışıyoruz ve bütün seri boyunca o melezlerin toplam 7 melez, o toplam 7 melezin birlikte bir yolculuğa çıkmasını ve yine tabii ki dünyayı kurtarmalarını okuyoruz. Dünyayı kurtarmaya çalışmalarını ve o süreçte yaşadıklarını okuyoruz. Gerçekten ama gerçekten bu serinin her bir kitabı çok güzeldi. Olimpos Kahramanları serisini Percy Jackson ve Olimposlara kıyasla bir tık daha fazla sevmiş olabilirim. Çünkü kitaplar kalın, anlattıkları şeyler çok fazla, daha farklı melezlerin bakış açılarından okuyoruz biz kitapları vesaire.
Olimpos Kahramanları serisi gerçekten eğer Percy Jackson ve Olimposlular serisini sevdiyseniz mutlaka ama mutlaka devam edin. Ondan sonra yaşananları da okuyun ve farklı melezlerle de aynı şekilde tanışın. Gerçekten çok güzeldi. Ben çok geç okudum bu seriyi ama iyi ki iyi ki okumuşum. Sadece Jason ya da bir kişinin gözünden değil de serideki 7 farklı melezin gözünden de okuduğumuz kısımlar var ve hepsi gerçekten ama gerçekten okuma sürecine inanılmaz bir zevk katıyor. Bu seride anlatılan bütün melezleri gerçekten çok sevdim ama Jason benim favorilerimden biri. Leo Valdez Jason'dan da daha çok sevdiğim biri. Yani Percy Jackson ve Annabeth'le tüm seride Percy Jackson ve Annabeth'le yan yana koyabileceğim tek isim Leo Valdez ve Leo hakkında çok daha fazla şey okumak istiyorum. Galiba yazarın sonraki kitaplarında da çok fazla Leo'ya odaklanılmıyor. Ama umarım yazar Rick Riordan, yani Rick amca umarım sadece Leo'ya özel bir seri ya da bir kitap çıkartır ve onun gözünden de biz bir şeyleri okuyabiliriz. Gerçekten benim bu seride 5 kitapta da okumaktan en zevk aldığım kısımlar Leo Valdez'in kısımlarıydı. Gerçekten ama gerçekten çok seviyorum onu. Gerçekten bu kitabın anlattığı süreci, o yaşanan olayları, Yedi Melezi, onların birlikte dünyayı kurtarmaya çalışmalarını, bir şeyler yapmaya çalışmalarını okumak çok ama çok güzeldi. Çok büyük bir zevk verdi bana. Spoilersız olarak ancak bu kadar bahsedebilirim. Eğer kitapları okumadıysanız videonun bundan sonrasında spoiler olacak. Yani eğer seriyi okumadıysanız çok ciddi spoilerlar yiyeceksiniz videonun bundan sonrasında. Ama spoiler yemek sizin için bir problem değilse şimdi serinin diğer kitaplarından bahsedip ciddi spoilerlar hakkında konuşacağım. Öncelikle biz bu kitapta öğreniyoruz ki bizim nasıl Yunan tanrılarının çocuklarının olduğu, melezlerin olduğu, yaşadığı bir melez kampı varsa aynı şekilde bir Roma kampı da varmış. Roma tanrılarının ya da tanrıçalarının evli çocuklarının olduğu, melezlerinin olduğu bir kamp varmış. Ve Jason da o kamptan gelen biriymiş. Hafızasını kazandıkça biz tabii ki bunu okuyoruz bu kitapta. İkinci kitapta da ilk kitapta kayıp olan Percy Jackson'ın kendini o Roma kampında bulmasını ve orada yaşadıklarını okuyoruz aslında. Percy okumayı inanılmaz özlemişim. Yani bu kitabı okuduğumda Percy Jackson Olimposlar serisinden sonra Percy okumayı ne kadar çok özlediğimi bir kez daha fark ettim. Yine bu kitapta da tabii ki farklı melezlerle tanışıyoruz. Percy de yine hafızasını kaybetmiş bir şekilde uyanıyor. Ama tek hatırladığı kişi Annabeth. Yani herkesi unutup, her şeyi unutup sevdiği kızı unutmaması da Percy'yi benim için çok, çok farklı bir yere koyuyor. Zaten ilk videoda ben bahsetmiştim Percy ve Annabeth'i ne kadar çok sevdiğimi, ikisini de ne kadar çok sevdiğimi bahsetmiştim. Bu seride Percy ve Annabeth'in ilişkisi çok daha güzel bir şekilde ilerliyor. Birazdan bahsedeceğim, hatta spoilerlı olarak tekrar belirteyim. Orada da bahsedeceğim ama gerçekten bu ikilinin ilişkisini bu seride böyle bu kadar uzun uzun okumak beni inanılmaz mutlu etti. Yani bu seriye dair en çok sevdiğim şeylerden biri kesinlikle Percy ve Annabeth'i tekrar böyle uzun uzun birlikte okumak. İkinci kitap da böyleydi. Üçüncü kitap, altını çizdiğim yerlere şöyle bir bakabilirsiniz. Üçüncü kitabın sonunda çok büyük bir spoiler geliyor.
Üçüncü kitabın sonunda Annabeth Tartarus'a düşüyor. Evet, yanlış duymadınız. Ben o kısımları okurken gözlerime inanamadım ve inanılmaz ağladım. Yani gerçekten <laughs> inanılmaz inanılmaz ağladım. Yani şimdi tekrar altını çizdiğim yerlere şöyle bir bakıyorum da çok ama çok üzücüydü. Yani Tartarus'a düşüyor ama zaten bu ikinci kitapta Percy ve Annabeth bir şekilde birbirlerinden ayrı düşürüldüğü için Hera yüzünden. Bu kitapta Annabeth Tartarus'a düşerken Percy onun elinden tutuyor ve bu sefer ayrı kalmayacağız, bu sefer seni yalnız bırakmayacağım deyip onunla birlikte Tartarus'a düşüyor. Cehennemin çukuruna düşüyor. Yani cehennem çukuruna düşüyor. Birbirini bu kadar çok seven iki karakter. Yani Percy ve Annabeth benim bu zamana kadar bütün okuduğum kitapların arasında en sevdiğim çift. Yani onların üzerine hiçbir çift gelmedi. Gelebileceğini de zannetmiyorum. Yani bu kitabın şöyle şu kadar kısmında falan Tartarus'a düşmelerini okuyoruz. Herkesin genelde serideki favori kitabı bu oluyor. Çünkü bu kitap gerçekten çok güzel. Hem yedi melez birleşiyor, bir yolculuğa çıkıyorlar. İkinci Argo denilen gemiyle birlikte bir yolculuğa çıkıyorlar. Aynı zamanda o yedisini birlikte okumak da çok güzel gerçekten. Ama benim serideki favorim kesinlikle serinin dördüncü kitabı Hades'in Evi. Şöyle kapakta da görebilirsiniz. Bunlar Percy ve Annabeth. Bu kitabın serideki en sevdiğim kitaplardan biri olmasının sebebi kesinlikle ama kesinlikle Percy ve Annabeth'in birlikte Tartarus'ta çektiği çileleri okumak. Yani çile okumayı tabii ki sevdiğimden değil. Ama onların birlikte her şeyin üstesinden birbirleri için gelmelerini okumak inanılmaz bir deneyimdi. Yani tekrar ve tekrar hem Rick'e çok fazla sinirliyim, Rick amcaya inanılmaz sinirliyim çocuklarıma bunu yaşattığı için. Ama aynı zamanda onların birlikte birbirleri için birbirlerine bu kadar kenetlenmiş olmaları beni inanılmaz mutlu ediyor. Yani eğer bu seriyi bir gün baştan okursam kesinlikle bu kitabı okumak içindir. <laughs> Çünkü bu kitap benim yani serideki en sevdiğim kitap. Altını çizdiğim yerleri de şöyle görebilirsiniz. Yani Percy ve Annabeth'in birbirleri için yaptıkları o fedakarlıklar çok güzeldi. Yani bu kitabı okumak inanılmaz güzeldi. Tabii ki çok üzücüydü aynı zamanda ama Percy ve Annabeth'i okumak beni inanılmaz mutlu ediyordu. Tabii ki biz sadece Percy ve Annabeth'i okumuyoruz. Diğer kalan melezlerin de o yolculuğa devam etme sürecini de okuyoruz. Çünkü her ne kadar Percy ve Annabeth Tartarus'a düşmüş olsalar da gerçekleştirilmesi gereken bir görev var ve diğer melezler de bunun için uğraşıyorlar. Bu arada bu hangi kitaptaydı hatırlamıyorum ama Nico di Angelo da aramıza katılıyor ve onun Percy'ye karşı olan sevgisini de, Percy'ye karşı olan aşkını da aslında okuyoruz biz bu seride. Yani Annabeth'i sevdiği için Percy'ye düşman değilmiş de Percy'yi sevdiği için aslında bu şekilde davranıyormuş. Tabii ablasının kaybı da bunda büyük bir rol oynuyor. Yani Nico'nun Percy'ye olan aşkı açıkçası bana böyle çok hani aşk aşk hissettiren bir şey değildi. Zaten çok fazla görmedik biz hani o şeyi. Ama şöyle bir şey var yani Nico'nun bir tane sahnesi vardı. Hangi kitaptaydı hatırlamıyorum ama Galiba Olimpos'un Kanı son kitaptaydı. Eğer yanlışsam alt yorumlarda düzeltebilirsiniz. Eros'la bir sahnesi var. Cupid olarak geçiyor. Onunla bir sahnesi var ve orada Nico aslında kendi bile itiraf edemediği bazı şeyleri kendini kabullenmesini daha doğrusu bir şekilde itiraf ediyor ve kendini kabulleniyor. Ondan sonra biz bu kitapta da Nico'yu böyle güzel okuyoruz. Zaten Nico ve Nico'nun sevdiğiyle birlikte geçirdiği o maceralara özel galiba. Tam olarak okumadığım için bilmiyorum ama Güneş ve Yıldız, Güneş ve Yıldız diye bir serisi daha var Riordan'ın yazdığı. Hatta o serinin ikinci kitabı bu yıl gelecek. Dex'ten çevriliyor o seri. Muhtemelen Dex de onu çevirir bu yıl. Son kitapta da tabii ki biz Yedi Melezimizin dünyayı kurtarmalarını okuyoruz. Yani her zaman olduğu gibi. Çok güzeldi. Yani bu seri, Percy Jackson Olymposlar serisi manevi olarak kalbimin çok başka bir yerinde. Bu seride o serinin devamı olduğu için kalbimin çok çok başka bir yerine gerçekten geçti. İnanılmaz seviyorum bu seriyi. Bu serideki melezleri inanılmaz seviyorum. Bu seride ısınamadığım bir Piper diye mi okunuyor? Piper. Her neyse işte. Sadece ona ısınamadım. Yani onunla aramızda böyle bir tutmayan enerji var. Ama gerçekten diğer bütün melezleri inanılmaz seviyorum. Jason, Hazel, Frank. Frank o kadar o kadar tatlı ki Frank'in karakter gelişimi de çok güzeldi bence. Hazel'ın da aynı şekilde o sisle yaptıkları falan inanılmaz iyiydi. Çok güzeldi. Ondan sonra başka Leo Valdez zaten benim bu serinin bana kattığı en değerli melez. Kesinlikle Leo Valdez. Yani Leo hakkında dediğim gibi videonun başında da söyledim ama başlarında, yani Leo ile ilgili daha çok şey okumak istiyorum. Leo ve Calypso, aman Allah'ım o kadar güzeldi ki o sahnede. Onların aşkını da okumak istiyorum. Bu evrende okumadığım bir seri kaldı. Daha doğrusu bitmiş olup da okumadığım bir seri kaldı. Apollo'nun Görevleri. Apollo'nun Görevlerinde de buradaki melezler varmış diye biliyorum. Yani hem işte Percy, Annabeth ve diğer buradaki geçen melezler de o seride varmış diye biliyorum. Henüz okumadım ama bu yaz okumayı planlıyorum. İnşallah okuyacağım ve bitireceğim. Bir spoiler yedim. Ama tabii ki söylemeyeceğim burada asla. Merak etmeyin. Çok üzücü bir spoilerdı benim için. Ama o kitap, o seride mesela Leo Valdez ve Calypso'nun aşkı geçiyor mu tam bilmiyorum. Ne kadar geçiyor ya da. Umarım Rick Riordan yarım bıraktığı bu serileri bitirdikten sonra bu Leo Valdez ve Calypso aşkına özel de bir seri yazar. Yani durumları ne bilmiyorum ama umarım yazar. Çok büyük bir zevkle ve aşkla okurum yani. Ek olarak bahsetmediğim Melez Günlükleri kitabı. Biz bu kitapta ikinci kitaptan sonra okunması gereken bir kitap. Yani Neptün'ün Oğlu'nu okuduktan sonra Melez Günlüklerini okuyabilirsiniz. Burada hem Olimpos kahramanlarında tanıdığımız melezlerle ilgili hem de daha öncesinde Percy Jackson Olymposlar serisinden tanıdığımız melezlerle ilgili kısa kısa öyküler var. Kısa kısa hikayeler var. Onlar da bir noktada 3. kitaba bağlanıyor. Bir iki hikayesi de 3. kitaba bağlanıyor. Bu yüzden 2 ve 3'ün arasında okursanız bu kitabı güzel olur. Okumazsanız bir şey kaybeder misiniz? Öyle çok büyük bir şey kaybetmezsiniz ama okumanızı tavsiye ederim kesinlikle.
Böyle Olimpos Kahramanları serisinden bahsetmek istediğim şeyler bunlardı. Gerçekten çok güzel bir seriydi. Yunan tanrılarının Roma versiyonuyla bağdaştırılarak kurulmuş bir kamp olması ve işte Percy Jackson Olymposlular kitabının son kitabındaki o büyük savaşta aslında Roma kampındaki melezlerin de bir şekilde o savaşa destek vermeleri, onu da okumamız, o bilgiyi de bu seriden edinmemiz gerçekten çok güzeldi. Yani çok güzel bir seriydi. Tekrar göstereyim. Ben bu seriyi zaten Rick Riordan'ı çok seviyorum ama yani bu seriyi de inanılmaz çok seviyorum. İyi ki, iyi ki böyle bir seri yazmış yani. İyi ki Percy Jackson Olymposlar serisine devam etmiş ki evren inanılmaz genişledi. Ana hikayemiz bu seride sonlanıyor aslında. Olimpos'un kanında sonlanıyor ama dediğim gibi Apollo'nun Görevleri kitabında da biz buradaki melezlerden bazılarını görüyoruz. Ve orada da galiba ciddi bazı olaylar yaşanıyor bu melezlerle ilgili. Yani aslında tam olarak burada bitmiş sayılmaz. Aynı zamanda Magnus Chase ve Asgard Tanrıları serisinde Percy ve Annabeth'i böyle çok kısa, çok kısa bir iki sahnede görüyoruz. Eğer okumadıysanız o seri bu serilerden bambaşka bir seri aslında. Yani Asgard tanrılarıyla ilgili bir seri. Bambaşka bir mitoloji, İskandinav mitolojisiyle ilgili. Ama Percy ve Annabeth'i orada görüyoruz. O seride de görüyoruz. Aynı zamanda Mısır mitolojisiyle ilgili olan Kane Günceleri isimli bir seri de var. Ben onu da okudum. Bu iki seri de kesinlikle bu arada video gelecek. Yani Kane Günceleri ve Magnus Chase ve Asgard Tanrıları serisine, bu iki seriye de ayrı ayrı videolar mutlaka çekeceğim. Çünkü onlar da Riordan evreninde geçen seriler. Böyleydi. Olimpos Kahramanları ile ilgili söylemek istediğim şeyler bunlardı. Siz bu seriyi okudunuz mu? Eğer okuduysanız spoilersız ya da spoilerlı şekilde yorumlarınızı aşağıda belirtebilirsiniz. Ama lütfen Apollo'nun görevleriyle ilgili spoiler vermeyin. Çünkü ben hala o seriyi okumadım. Eğer o seriyle ilgili spoiler vereni görürsem direkt kanaldan engelleyeceğim bu arada. Haberiniz olsun, bu konuda çok ciddiyim. Çünkü bu evren, <laughs> Riordan evrenindeki bütün kitaplar benim için çok değerli. Bu yüzden zaten bir tane spoiler yedim Apollo'nun görevlerinden. Bir spoiler daha yemek istemiyorum. Aynı zamanda bu Olimpos kahramanları ile ilgili spoiler bir yorum yapacaksanız da en başına büyük harflerle spoiler yazın. Ondan sonra alta yorumunuzu yazın. Çünkü bu seriyi okumamış başka insanlar varsa yorumlarda spoiler yemesinler. Hiç sevmem ben. Spoiler vermeyi de sevmem, spoiler yemeyi de sevmem. Böyle böyle bir seriydi. Riordan evrenini inanılmaz seviyorum. Rick Riordan'ın kalemini çok seviyorum. Yani içimde böyle çok başka bir yere dokunuyor. Aynı zamanda tabii ki mitolojiyi de çok sevdiğim için mitolojik hikayeler okumayı da, mitolojiyle ilgili hikayeler okumayı da çok seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Uzun bir video oldu ama yani bu seriyle ilgili konuşmaktan asla asla bıkmam yani. Ben çok uzun uzun konuşabilirim. Dediğim gibi yorumlarınızı mutlaka alta yazın. Yorumlarda konuşabiliriz bu seriyle ilgili. Kendinize iyi bakın ve kitap okuyun.